Ve Zonguldak'taki bir sürü insanın yerin üstünde
Yerin altında 20 sene yakın çalıştı. Yakını hep maden işçisidir. 100 sene yaşayamadı. Benim dedem maden hastalığından öldü. Kömürün bulunmasıyla Zonguldak'ta İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kömürün öneminin daha da artmasıyla bölgede termik santral kurulma aşamasına geçilmiş ve neticede Çatalağzı olarak yer seçilerek ilk termik santral Zonguldak Çatalağzı'nda ve ismini daha sonra alan Işıkveren bölgesinde yapılmıştır.
1940'lı yıllarda kurulmuş. Daha sonra da 2010'lu yıllarda kurulan 4 tane daha termik santral söz konusu. Bu tek bir alana kurulu çok sayıda termik santral oluyor.
Bu şirketler büyük ölçekli kömür sahalarını alıp sözüm ona yerin altında çok büyük ölçekli kömür üretimi yapacaklardı. Ve bu kömür, çıkartılan kömürlerle de elektrik üretimi adı altında santraller kuracaklar. Zonguldak o projeye göre hem yerin altında hem yerin üstünde kazanacaktı. Yerin altında binlerce insanın çalışarak ürettiği milyonlarca ton kömür yerin üstündeki santrallerde yakılarak Türk ekonomisine sözde çok büyük katkı sunulacaktı. Ancak bu holdinglerin hiçbiri aldığı hiçbir sahada bir kürek bile kömür üretmedi. İhale sözleşmesinde belirtilen miktarda kömür olmadığı, aldatıldıkları gerekçesiyle sahaları terk ettiler ama hepsi cebindeki elektrik üretim lisansını hayata geçirmeye çalıştılar. Bunlardan en önemli girişim Çatalağzı Muslu bölgesinde Eren Holding'ti. Amasra Bartın bölgesinde de Heman'ın santral kurma faaliyetleri başladı. Çatalağzı Termik Santrali Çates'in yılda yaklaşık 8 milyon ton kömür yakılıyor ve bu ciddi bir kirlilik kaynağı. Kömür memleketi denen Zonguldak'ta yurt dışından getirilen kömürlerin yakıldığı bir termik santral bloğu Çatalağzı Muslu bölgesinde oluşmuş durumda.
Çatalağzı ve Ereğli Türkiye ortalamasına göre 5-6 kat daha fazla azot dioksit miktarı atmosferde bulunduğunu izleme imkanına sahibiz. Bu termik santrallerden olabileceği gibi baca gazlarından veya trafikte araçların yakmış olduğu yakıtlardan da kaynaklanabilir. Yaptığımız gözlemlerde Çatalağzı bölgesinin özellikle Zonguldak'a göre çok daha düşük nüfus yoğunluklu olmasına rağmen Zonguldak merkez ilçeye göre 4-5 kat daha fazla azot dioksit kirlenmesine maruz kalmış olması tabii ki çok düşündürücü bir konu.
Zonguldak kömür havzasında 1 milyon ton civarında kömür üretilirken sadece Eren santralleri yılda 8 milyon ton, burada üretilenin 8 katı kömürü yurt dışından getirerek oradaki santrallerde yakıyor. Bu santraller burada ortaya çıkan işsizliğe çözüm adı altında bir cilalı laf uyduruldu. Zonguldak enerji üssü olacak dendi. Bu enerji üssünün birinci ayağını özelleştirme adı altında büyük enerji şirketlerine devredilmesi oluşturdu.
Kömürlü termik santrallerin asıl en yakınında ve çevresindeki yaşayanlara olan sağlık etkileri havadaki toksik gazlar ve tozlardan kaynaklanıyor. Özellikle kükürt dioksit, kömürlü termik santrallerde kömür yakılması sonucunda ortaya çıkan oldukça toksik bir gaz. Onun dışında azot oksitler dediğimiz, özellikle azot dioksit en çok kirletiyor ve asit yağmurları şeklinde yağarak hem toprağı hem suyu hem de üzerimize yağarak aslında solunum sistemimize çok ağır toksik etkileri var.
Teknolojiyi ne kadar kullanırsanız kullanın %100 temiz bir enerji üretimi maalesef mümkün olamıyor. Tabii bizim ülkemizdeki duruma geldiğiniz zaman bir takım ekonomik sıkıntılar nedeniyle bunların filtrelerin kullanımında da sıkıntılar var. Çeşitli iddialar söz konusu olabiliyor. Çünkü filtre kullandığınız zaman, filtreyi çalıştırdığınız zaman enerji üretiminde verimlilik kaybı oluyor. Bu verimlilik kaybı da karlılık oranını düşürüyor.
Elektrostatik filtre dediğimiz toz tutucu hem de azot dioksiti ve kükürt dioksiti tutmak için kullanılan filtreler var. Bu filtreler biraz maliyetli, bunların takılması ve aynı zamanda kullanılması da elektrik gücü gerektiği için yine bir elektrik kullanımından kaynaklı maliyet yaratıyor. Bunların kullanılması önemli. En azından bir miktarda olsa bu maddelerin havaya, çevreye yayılmasını engelliyor. Ama sonuçta bunlar sadece belirli kirleticileri tutuyor. Halbuki birçok madde salınıyor. Özellikle kömürün içinde lignit de çok fazla var. Arsenik, kadmiyum gibi, civa gibi ağır metaller var ve bunların yanması, bunları tutma olanağımız yok. Yanma sırasında etrafa yayılıyorlar. Öncelikle havaya, havadan da aşağı inerek suyu ve toprağı kirletiyorlar.
Havamızı kirletiyor, termik santraller sularımızı kirletiyor, termik santraller Toprağı kirletiyor, termik santraller ormanlarımızı tahrip ediyor. Termik santraller en önemlisi yarattıkları kirlilik kaynaklarıyla sağlığımızı tehdit ediyor. Bunu da zaten kentte artan kanser vakalarıyla görebiliyoruz.
Bugüne kadar ilk yapılan santrallarda kendi kömürümüz kullanılıyordu. Özellikle taş kömürümüz kullanılıyordu. Fakat son yıllarda bu olay değişti. Tamamıyla ithal kömüre dönüldü. Liman bile yapıldı kömürün boşaltılması için. Liman yapılınca tabii ki oradaki doğal kumsallarımız, doğal denizaltı yaşamlarımız yok oldu.
Doğaya etkileri dünyada zaten biliniyor. Çok önemli bir araştırma konusu olduğu için de 10 küsür seneden beri biz de bu konularla ilgili uydu verilerinden yararlanarak konular üzerinde araştırmalar gerçekleştiriyoruz. Atmosfere salınan karbon emisyonlarını izleme imkanınız var. Tüm Karadeniz'de özellikle Çatalağzı tüm Türkiye ortalamasına göre 5-6 kat daha fazla azot dioksit miktarı atmosferde bulunduğunu izleme imkanına sahibiz.
Zonguldak'ta yaşayan ailelerden hemen hemen hepsinde en az bir adet maalesef kanser hastamız var. Üzülerek söylüyorum. En yakın canlı örneği benim. Benim ailemde iki tane aynı vaka var.
Partikül madde dediğimiz, aslında toz olarak bildiğimiz ama gözle göremediğimiz, çapı 10 mikronun altında ve hatta 2,5 mikronun altında olan kirletici parçacıklar havaya salınıyor ve bunlar en çok bilinen etkisi aslında kanser yapıcı etkisi, özellikle akciğer kanseri açısından. Dünya Sağlık Örgütü'nün Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı kesin kanser yapıcı olarak kanıtlanmış ve artık kanıtlanmış bilgi olarak hayatımıza geçmiş durumda.
Sağlığımızı da bozuyor. Senede 3 tane kanser hastamız oluyor burada bizim. Yani bu hale geldi, yani kül barajına döndü yani burası. Burası yazın yani yaşanmayacak bir köy haline geldi yani.
Kanser etkisi daha çok biliniyor. Özellikle kalp damar hastalıkları, solunum sistemimizde işte solunum yoluyla ilgili bir takım alerjik ya da semptomlara neden olabilen etkileri var.
Burası bayağı tozuyor. Yani güneşi göstermeyecek şekilde köyün üzerinde sis oluşuyor ya burada. Çatısı aldı buraları işte. Sağlığımız da bozuldu. İşsiziz de. Buraları bize işe alacağız diye aldılar. Yani mağduruyuz yani burayı bir önlem alınması lazım.
Zonguldak bölgesi Bartın, Kastamonu, Bolu ile birlikte Türkiye'nin en ormanlık bölgesi.
Çıkan sene benim 16 tane kovanım burayı terk edip gitti. Niye gitti? Bu santral acayip bir ses verdi o zaman. Tam bir ay sürdü o ses. Bir ay sürdü. 16 tane kovanım burayı terk edip gitti. Zararım karşılayacak oldular ama karşılamadılar.
Yani buradan gitme bir yere gitme şansımız yok. Bura bizim köyümüz, terk edemiyoruz buraları. Yani bir yer gösterilip yani burası o zaman alsınlar köyü, gidelim başka tarafa. Kanser olup öleceğiz yani bir gün.
Benim dedem maden işçisiydi ve Zonguldak'taki bir sürü insanın yakını hep maden işçisidir. Benim dedem maden hastalığından öldü. 67 yaşında vefat etti. Yerin altında 20 sene yakın çalıştı. Yerin üstünde 3 sene yaşayamadı.